Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda 2022 yılı bekçilik alımı ile ilgili sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bu video altına isterseniz tüm sorularınızı da yazmış olursunuz. Elimden geldiği kadar araştırıp cevap vermeye çalışacağım. Yorumlar kısmında soruları birlikte yanıtlamış oluruz. Böyle bir geniş bir kitle aynı zamanda oluşturmuş olursak birbirimize yardımcı oluruz arkadaşlar. Ben bu videoda neler anlatacağım? İkametgah şartının tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. İkametgahla ilgili çok soru geliyor çünkü ikametini değiştiren arkadaşlar veya zorunlu değiştiren arkadaşlar var. Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Askerlik meselesinden bahsedeceğim. Başvuru tarihinde herhangi bir siyasi partiye üye olup olmama durumunun başvuru etkisinden konuşacağız. Adaylar hangi tarihte ve nerede sınava başvuru yapacağını, bizzat başvuru tarihleri ne zaman olacak ondan bahsedeceğim. İkametgah durumunu gösterir belgenin E-Devlet üzerinden nasıl alındığını tarif edeceğim. Aynı zamanda bu ödeme yaparken 340 TL ödeme yaparken hangi bankalardan ödeme yapılıyor, diğer bankalardan ödeme kabul ediliyor mu? Bu meseleye değineceğim. Ve aklıma gelmeyen sorular hakkında da yorumlarda belirtirseniz onlara da cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz ikametgah şartını konuşalım. Şimdi birkaç siteden de araştırdım ben. İkametgah şartı ile ilgili şöyle bir mesele var. Pinolsa.com sitesinin bir haberi. Son bir yıl içerisinde başvuru yapılan yerde ikamet ediyor olunması gereklidir şartı var. Burada diyor ki yapılan duyuruda erkek adayların başvuru yaptığı il sınırları içerisinde son bir yıl içerisinde ikamet ediyor olması gerektiği ve askerlik, öğrenim ya da tedavi kabul edilebilir sebepler nedeniyle ilgili bölgede yer almayan adaylara imtiyaz tanınacağı belirtildi diyor. Bu kapsamda neden o ilde ikamet etmediğini açıklayabilecek nitelikte bir duruma da açık bir kapı bırakılmış oldu diye böyle bir haber var. Polisaskeradayları.com sitesinde de bu hususa değinmişler. Burada da diyor ki çarşı ve mahalle bekçiliği sınavına başvuracak adaylar da yönetmeliğin 5. maddesinde belirtilen diğer şartların yanında erkek olmak, başvuru yaptığı il sınırı içerisinde son bir yıldır ikamet ediyor olmak, son bir yıl içerisinde söz konusu adreste ikamet ediyor iken askerlik, öğrenim, tedavi ve benzeri makul sebeplerle aynı adreste geçen süre dikkate alınmaz ve en az lise veya denge okul mezunu olmak şartı aranacaktır diye bir durum var. Bu durumda olan birçok arkadaşımız var. Hani kısa süreli diyor öğrenim için gittim veya işte askerlik durumum vardı o yüzden ayrılmak zorunda kaldım gibi birçok soru geldi. O yüzden bu arkadaşlar telaş etmesin. Bu şekilde bir kolaylık sağlanacakmış. Hani diyelim askere gittiniz kısa süreliğine, bunu belgelendirirsiniz, bunu bir şekilde izah edersiniz, başvurunuzu yapmış olursunuz. O yüzden başvuru yapmaktan geri durmayın, başvurunuzu yapın arkadaşlar. İkametgah meselesini de bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi şey çok soruluyor, askerlik ben muafım, işte tecilliyim vesaire kısmı çok soruluyor arkadaşlar. Başvuru kılavuzunda açıkça belirtilmiş, burada istenilen hususlar kısmında, aranan nitelikler kısmında askerlik ödevini bitirmiş olmak diyor. Yani bu Kesin bir dille bunu belirtmişler. Yani askerliğini yapmış olacak. Şartlardan birisi bu. Askerlik yani tecilliler, muaflar maalesef başvuru yapamıyor. Çünkü geçen dönemlerde askerlikten muaf olup başvuru yapan kişilerin alınmadığına ilişkin bilgiler de edinmiş olduk. Bu soruyu da bu şekilde cevaplayalım. Askerliğimizi yapmış olmamız gerekiyor. Çünkü terhis belgesini de askerliğini yapan kişiler terhis belgesini de çıkararak bizzat başvuru yaparken sunmaları gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Siyasi parti üyeliği soruluyor arkadaşlar. Bu sıkıntı teşkil eder mi etmez mi diye. Burada yine kılavuzdan yanıtlayalım. Kılavuzun burada R bendinde başvuru tarihinde herhangi bir siyasi partiye veya siyasi partilerin yan kuruluşlarına üye bulunmama kısmı açıkça belirtilmiş. Yani herhangi bir siyasi partiye üyeliğiniz vesaire varsa iptal ederek başvuru yapabiliyorsunuz muhtemelen. Bunu da belirtelim. Bir üyelik olması durumunda başvurunuz kabul edilmeyecek. Bu hususu da size aktarmış olalım. Bir diğer hususta arkadaşlar başvuru, bizzat başvuru ne zaman yapılacak? Sınav tarihini ne zaman öğreneceğiz? Nerede başvuru yapılacak gibi sorular. Bunun tarihi merak ediliyor. Bankaya ödenen 340 TL sonrasında online yapmış olduğumuz başvuru, devlet üzerinden yapmış olduğumuz başvurudan sonra beklemeye geçiyoruz. Burada zaten belirtmiş şahsen başvuruların alınması kısmında ön başvuru yapan adaylar şahsen başvuruların alınması ve ön sağlık kontrollerinin yapılması için Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinden pa.edu.tr açıklanacak olan başvuru tarihleri ve merkezlerine sınav giriş belgesinde belirtilen saatte müracaat kabul komisyonuna şahsen başvuruda bulunacaklardır diyor. Posta yoluyla şahsen yapılmayan başvurular kabul edilmeyecektir. Ne posta ve ne de şahsen yapılmayan herhangi bir başvuru kabul edilmeyecektir diyor. Yani bu siteden bildirimleri bekleyeceğiz. Aynı zamanda biz de zaten bu durumu size zaten bilgilendirir. Takipte kalırsanız bu konu hakkında da size zaten bilgi vereceğiz. Bir diğer konuda arkadaşlar bu 340 TL'nin diğer bankalar, Halk Bankası haricinde diğer bankalardan ödeme yapılıp yapılmaması hususu merak ediliyordu. Burada belirtmiş zaten başvuru ücreti yatırma tarihleri kısmında sadece Halkbank şubelerinden, ATM'lerinden ve internet bankacılığından başvuru ücreti yatırılabilecektir. İnternet bankacılığından ücret yatıran adaylar dekont çıktısı almaları gerekmektedir. Yani sadece bu şekilde sınırlamışlar. Diğer bankalardan ödeme yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü öyle bir ödeme yaparsanız muhtemelen ücretinizi geri iade etmeyecekler ve başvuruda sıkıntı yaşayabileceksiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar, ikameti nasıl belgelendireceğiz? İkameti gösterir. Belgenin nasıl alınacağını E-Devlet üzerinden göstereceğim. Türkiye Gov.tr'ye giriyoruz E-Devlet. Şifrenizle yine giriş yaparsınız. Bu zaten basit bir şekilde giriş yapılıyor. Bu kısma tarihçeli yazıyoruz. Tarihçeli yerleşim yeri ve diğer adres belgesi sorgulama. Bu doğrulama var yukarıda, ona basmıyoruz. Sorgulama kısmına geliyoruz. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buradaki yukarıdaki bilgilendirmeyi okudum diyoruz. Devam et diyoruz arkadaşlar. Burada bizim bilgilerimiz geliyor arkadaşlar. Buradan kuruma ibraz kısmını seçiyoruz. Talep eden kuruma Polis Akademisi yazabiliriz arkadaşlar. Sorgula diyoruz. Ben öncesinde bir sorgulama yapmıştım. Buradan kayıtlı belgelerime girip onu çıkaracağım.
Sizde direkt otomatik görünecek. Ben burada önceden çıkardığım için önceki belgemi gün içerisinde tekrar yeniden sorgulatmadığı için buradaki belgemi çıkarıyorum. Böyle açıyorum. Burada sizin bütün ikamet adresleriniz, son ikamet adresiniz vesaire tarihleriyle birlikte yazıyor arkadaşlar. Bunun çıktısını alıp ibraz edebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı oluşmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Farklı soruları olan arkadaşlar yorumlarda belirtirse biz de yanıtlamaya çalışırız. Bekçi alımına yönelik yine paylaşımlarım devam edecek. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.